Cehennem şaka mıymış? Namaz kılmamak oyuncak mı? Oruç tutmamak, Allah Celle Celaluhu razı olmadığı bir hayat yaşamak oyuncak mı? Orada ezan okunuyor, sen elinde telefon, TikTok'tasın, P U B G oynuyorsun, bilmem ne oynuyorsun. Orada ezan okunuyor. Allah Celle Celaluhu diyor, bak Allahu Ekber diyor. Allah en büyüktür diyor ya. Sen en büyük, bak Allah en büyük değil, Allah tek büyük. Allah en büyük demek aslında caiz değil. Niye? Allah en büyük dersen Allah'tan başka haşa büyükler mi var anlamı çıkıyor. İmam-ı Gazali söylüyor bunu. Tek büyük Allah. Tek büyük olan seni çağırıyor da senin umurunda değil. Köşe başında sigara içiyorsun. Allah'tan daha değer verdiğin arkadaşın yanındasın. Allah Celle Celaluhu diyor ki gel kulum. Arkadaş diyor ki kanka gitme ya, sonra kılarsın diyor ya. O da ne diyor? Tamam kanka. Bak imanını kontrol et. Allah Celle Celaluhu diyor ki ben burada sofrayı kurmuşum. Sofra hazır. Her türlü nimet var. Sen burada sofra varken sofraya gelmiyorsun abi. Orada lağım suyu içiyorsun. Allah Celle Celaluhu sana diyor ki madem ki buradaki hazır sofraya gelmiyorsun, ben seni çağırıyorum gelmiyorsun, al sana burası diyor.